Sevgili dostlar, bugün enteresan bir hatıra anlatacağım. Biliyorsunuz Türkiye'de takriben yüz kadar ilahiyat fakültesi var. Bu ilahiyat fakültelerinin hadis hocaları çeşitli vilayetlerde bir araya geliyorlardı. Adana'da toplandık, Gaziantep'te toplandık, Yozgat'ta bir araya geldik. Bir senede Kıbrıs, Lefkoşa'ya gittik. Tabii meslektaşlar birbirlerini tanıyorlar. Aralarında ilmi müzakerelerde bulunuyorlar. Herkes hangi çalışmaların olduğunu diğer meslektaşlarına anlatıyor falan. Çok çeşitli faydalar sağlanıyor. Ee, ara sıra da ziyaretler yapıyoruz. Otobüse bindik. Ee, çeşitli yerleri ziyaret edeceğiz. Fakültedeki profesör arkadaşlardan birisi, hocam dedi, sizin Hacı İsmet'le ilgili bir hatıranız varmış. Onu çok merak ediyoruz dediler. Bir anlatır mısınız? Mikrofonu uzattılar elime. E tabi o kadar kıymetli ilim adamı kırılır mı efendim? Hayır. Anlatalım değerli meslektaşlarım dedim. Aldık mikrofonu elimize. Bendeniz dedim bin dokuz yüz doksan üçten bin dokuz yüz doksan sekize kadar huzura doğru da İslam büyüklerini anlattım. Buhari Şerif açıklamaları yaptım. Ee, Türkiye'nin her tarafından bizleri tanıyan insanlar oluyordu. Günün birinde bir telefon geldi. Hocam, ben Ankara Saman Pazarı'ndan Hacı İsmet. Ben sizin hayranlarınızdanım. Sizi bir ziyaret etmek istiyorum dedi. Oo dedim. Aziz hemşehrim, ben altmış beşten seksen yılına kadar Ankara'da kaldım. Ankaralılar bana fahri hemşehrilik beratı verdiler. Şimdi ya sen benim hemşehrimsin, daha Ankara'dan ziyarete geleceksin öyle mi? Evet dedi. E buyur gel dedim, kapımız açık, bir kahvemizi içersiniz. Aziz kardeşlerim, günün birinde müracaattan bir telefon. Hocam bir misafiriniz var. Oraya mı gönderelim? Siz mi gelip almak istersiniz dediler. Şimdi dedim hadis-i şerif var. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri fel yukrim dayfahu. Kim Allah ve ahiret gününe iman ediyorsa e, misafirine ikram etsin buyuruluyor. Misafiri kapıda karşılamak da ikram cümlesindendir. Ben bizzat geleyim dedim. Gittim müracaata.
Efendim ben Ramazan Ayvallıyım. Bizim misafir kim dedim. Orada lobide birisi oturuyor. Benim hocam dedi. Hoş geldiniz efendim dedim. Hoş bulduk dedi. Ben Saman Pazarı'ndan Hacı İsmet dedi. Telefonla görüşmüştük dedi. Oo Hacı İsmet abi maşallah. Yahu vefalı insansınız. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurun odamıza geçelim. Bir kahve içelim dedim. Baktım orada aşağı yukarı şöyle şu boy koca bir valiz var. Valiz dedim burada kalabilir. Emin bir yerdir. Ama arzu ederseniz yanımızda da götürebiliriz. Hocam dedi yanımızda götürelim dedi. Peki. Sakızı gözünün önüne yapıştır demiş atalarımız. E, götürelim dedim. Getirdik şimdi. Odamıza geldik. Hacı İsmet abi hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk hocam. Siz uzun yoldan geldiniz. Bir yorgunluk kahvesi içeriz değil mi efendim? İçeriz dedi. Nasıl olsun? Orta olsun. Ay ay. Şimdi kahveyi içtik ağızlarınıza layık. E Hacı İsmet abi hoş geldiniz. Ne var ne yok abiciğim? İyilik güzellik hocam. Biraz bekliyorum. Hele hele. Hoş geldin Hacı İsmet abi. Ne var ne yok? İyilik güzellik hocam. Efendim dedim. Bizim burada çaycı dedim. Çok güzel bir seylan çayı buluyor. Bizim Rize çayıyla da karıştırıyor. Güzel bir çay yapıyor. Bir çay söylesem nasıl gider, sohbeti açar filan dedim. Çok münasip olur hocam dedi. Çayı da söyledik. Çayı içtikten sonra e ne var ne yok Hacı İsmet abi? İyilik güzellik hocam. Bir müddet daha geçti. Hacı İsmet abi bizim burada çok güzel sütlü Nescafe yapıyorlar. Bir de sütlü Nescafe içsek nasıl olur? Çok münasip olur hocam. Peki. Sütlü Nescafe'yi de içtik. E Hacı İsmet abi ya ne var ne yok bakalım. İyilik güzellik hocam. Allah Allah. Ya adam bir türlü açılmıyor. Bunun bir problem, bir derdi var herhalde ama arkadaşların yanında söylemiyor galiba. Ne yapsak ne etsek filan dedik. İsmet abi burada dedim Vanlı bir kantinci var. Çok güzel baklava alıyor. Nereden alıyorsa bir baklava getirsek iyi olur hocam dedi. Yiyelim dedi. Peki baklavayı da yedik. Tabii mesai bitti. Hacı İsmet abi Ee, bizim dedim mesai aşağı yukarı bitti. Ee, eve gitmem lazım. Ne yapalım? Hocam beraber gidelim dedi. Peki valizi ne yapalım? Valizi de alalım hocam dedi. E, peki buyurun. Vardım eve, hanıma dedim ki hatun, Ankara'dan bir misafirimiz var. Yemek hazırla. Hayır. Baş üstüne Ramazan Bey dedi. Fakat hatun dedim, ben bu zatı tanımıyorum. İlk defa görüyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Evde üç tane delikanlı kız var. Ee, kızların yataklarını benim çalışma odasına al. Efendim misafiri salonda yatıralım. Ara kapıyı da kilitleyelim dedim. Olur dedi. Bu defa içime bir kurt düştü. Ya biz arka taraftayken bu adam evi soyup giderse ne olacak? <laughs> Tuttum kapıyı da kilitledim. Dış kapıyı. Anahtarı da cebe koydum. Efendim tabii ağzınıza layık yemekler yenildi. Namazlar kılındı. E Hacı İsmet abi, hele anlat bakalım ya, ne var ne yok? İyilik güzellik hocam diyor. Allah Allah diyorum ya, bu adam T G R T'de arkadaşların yanında derdini söyleyemedi. Evde açılır diye düşündüm ama evde de söylemiyor bir türlü. E Hacı abi, sen uzun yoldan geldin, yorgunsundur. Yatsak da sabah namazına erken kalksak dedim. İyi olur hocam dedi. Sabah namazında kapısını çaldım, uyandırdım. Cemaatle bir namaz kıldık. Hacı İsmet abi, bir kahvaltı yaparız değil mi dedim. Yaparız hocam dedi. Kahvaltıyı yaptık. Efendim dedim, T G R T'de işlerimiz var. Ne yapalım? Beraber gidelim hocam dedi. Gidelim efendim dedim. Valizi ne yapalım? Hocam valiz burada kalsın dedi. Akşam bir daha geliriz dedi. E peki abi. <laughs> E şimdi ya misafire ne diyeceksin yani? Bizim örfümüzde, adetimizde üç gün misafir olur adam değil mi efendim? <laughs> Gittik. Yine birinci günde olduğu gibi aynı minval üzere ikramlar devam etti. Akşam oldu. Akşam geldik. Ben Yenibosna'da bir sitede, güzel bir sitede oturuyordum. Bin dairenin bulunduğu bir site. Orada mescide gittik.
Mescitten eve geldik. Yemekleri yedik. Üçüncü gün yine T G R T'ye gittik. Orada ikramlar yapıldı. Akşam eve geldik. Ben hem Ankara İlahiyat hem de e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun bir hocayı davet ettim. Ayrıca bir İlahiyat Fakültesinden bir profesör arkadaşı davet ettim. Bir de eğitim enstitülerinde uzun yıllar hocalık yapmış emekli bir lise müdürünü davet ettim. Efendim, sofradayız. Yemekler yenildi. Allah-u Teala ne verdiyse. Bu misafirimiz dedi ki, hocam bugün sofra duasını ben yapmak istiyorum dedi. Hay Allah razı olsun dedim. Ya misafirin duası makbul ve müstecaptır. Lütfedersiniz dedim. Duaya başladı. Kaldırdık ellerimizi. Ya adam duada öyle şeyler söylüyor ki hiç sofrayla, yemekle alakası olmayan mevzular. Yani söylemekte beis görmüyorum. Mesela o gün için Tansu Çiller Hanım başbakandı. Ya Rabbi bu Tansu Çiller'i kahreyle diyor. Sofra duasında ya. Allah Allah ya Rabbi şu adama sükunet ver, duasını bir bitirsin demeye başladık. Neyse dua bitti. İçimizden bir oh çektik. Çok şükür dedik ya. Hele e, sıkıntıyı atlattık bakalım. Böyle sofrada oturuyoruz. Otururken hocam dedi, bir şey söyleyebilir miyim? Tabii dedim. Ben dedi Ankara'da kendimi hocalara davet ettiriyorum. Ve dedi domuzdan kaç kıl koparırsam kar diyorum dedi. <laughs> Efendim, şimdi lütfen şu cümleyi bir düşünün. Bakın, benim evimde, hocanın evinde, ya İlahiyat Fakültesi profesörünün evinde üç tane de hoca var. Kendimi hocalara davet ettiriyorum. Domuzdan kaç kıl koparırsam kar diyorum dedi. Sanki böyle başımdan bir kazan kaynar su dökülmüş gibi oldu. Ama ev sahibiyiz. Misafire laf söyleyemeyiz. Misafirin kalbi kıldan incedir. Onu kırmamak lazım. Dikkat etmek lazım. Ama Sibirya'nın o eksi altmış beş derece e, soğuk havalarından bir hava esti efendim. O gece sabaha kadar ben üzüntümden uyumadım. Ya diğer misafirlere de hakaret etti bu gelen densiz adam filan dedim içimden.
Sabah namazına uyandırdım. Dedim Hacı İsmet abi, bizim Ortaköy'de bir randevumuz var. Hanımla birlikte oraya gitmemiz gerekiyor. Ben sizi nereye bırakayım dedim. E, üç gün misafir ettik efendim adam. Öyle de bir densiz laf etti. E, hatta bazı arkadaşlara anlatınca hocam iki tane çakmadın mı diyorlar. Ya olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey? Hocam dedi, dün mescitten inerken merdivende birisi bana böyle çok güzel tebessüm etti. Beni onun evine bıraksanız dedi. Kim, adı ne dedim? Adını falan bilmem dedi. Vallahi merdivende çok güzel güldü dedi. Bizim buranın insanların hepsi güler yüzlüdür dedim. Onu çıkarmamız mümkün değil. Öyleyse dedi hocam ben bir kere bir telefon edeyim, telefonunuzu kullanabilir miyim? E olur dedim. Telefonu çeviriyor. Efendim ben Ankara Saman Pazarı'ndan Hacı İsmet. İstanbul'a gelmiştim de bir size uğramak istiyorum. Demek ki benden önce herkes Hacı İsmet'i tanımış efendim. Karşıdakiler ipe un seriyorlar. Bunu atlatıyorlar. Başkasını arıyor, başkasını arıyor. Hacı İsmet abi, bizim randevu vakti yaklaşıyor. Vakit daralıyor. Ben seni götüreyim. İstanbul'un tam merkezine bırakayım. Sen kime gideceğine karar verince oradan gidebilirsin. Nereye gideceğiz hocam dedi. Ben seni Eminönü'ne bırakacağım dedim. Bak orada dedim otobüsler var. Vapur var. Tren var. Her şey var dedim. Gittik bıraktık. Biz de e, Ortaköy'e gittik ve geri döndük. Hemen bu hadiseyi, hatırayı otobüste anlattık. Sonra dedim ki, ya dedim çok enteresan bir durum oldu. Galiba misafirin kalbini kırdık. O günden beri adamcağız bir daha beni aramadı deyince bizim meslektaşımız Profesör Doktor Ahmet Yücel Bey vardı. E, fakültede uzun yıllar beraber çalıştık. Şimdi yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'ne geçti hadis hocası. Benim telefonu çaldırdı. E, efendim dedim, telefona bir baksam dedim. Hocam Hacı İsmet arıyor, Hacı İsmet arıyor dediler. <laughs> Ee, bir doktor arkadaş da bizim bu hatırayı e, telefonla kaydetti. Sonra benden izin aldı. Hocam burada çok ibretler var. Çok dersler var. Ee, böyle başkaları da sizin gibi tongaya düşmesin. Müsaade ederseniz ben bunu internete koyayım dedi. Biz de tuttuk onu internete koyduk. Yahu bu bayağı e, hadise oldu efendim. Yani dinlemeyen kalmadı. On binlerce insan dinlemiş. E, zaman zaman arıyorlar, yahu hocam e, Hacı İsmet'ten ne haber? Bir daha aramadı mı? Filan diye soruyorlar. Ya efendim işte böyle enteresan bir hatıramız var efendim.